Merhaba OranAnalizTV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir öğlen videosu ile birlikteyiz arkadaşlar. Dün verdiğimiz iki tane karşılaşmanın bir tanesi kazandı, bir tanesinde de Real Madrid maalesef ki ikinci golü atamadı. Bugünlerde olur böyle şeyler, yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Bugün de iki tane karşılaşmamız var. Yani aslında bugün bu videoyu çekmeyeyim dedim ama sonra dedim ki söz verdik. İki de olsa, oranı az da olsa sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi ilk karşılaşmamız, biliyorsunuz ki iddaa tahminleri videosunu çok uzatmadan böyle içinde ufak ufak sizlere bilgiler vererek çekeceğim arkadaşlar. İlk karşılaşmamıza geçmeden önce tabii ki diyorum ki sizlerden destek amaçlı kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer sadece günde bir kombin görmek istiyorsanız platin grubumuza hemen katıldan, şurada aşağıda katıl butonu var ya arkadaşlar. Oradan katılabilirsiniz. Eğer ben bu Excel'leri de kullanmak istiyorum, oran analiz yapmak istiyorum, hem cep telefonunda hem bilgisayarda kullanabilmek istiyorum ve kampanyadan sınırsız ömür boyu kampanyasından yararlanmak istiyorum diyorsanız videonun açıklama kısmında cep numaramız var. Hatta şuraya da cep numaramızı yazayım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Şimdi ilk karşılaşmamıza geçiyorum. Oranlar düşük. Evet. Türkiye oranı hani kombinlediğinizde, iki karşılaşmayı kombinlediğinizde 1.78 1.80 arasında. Ama Avrupa'da da 2.20 civarında arkadaşlar. Şimdi ilk maçımız Helsinki Jaro maçı arkadaşlar. Maçı burada görüyorsunuz zaten. Helsinki Jaro maçında toplam golün 2.5 üste gidebileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunları oran analizle söylüyorum. Dünkü gibi arkadaşlar. Helsinki Jaro maçında 2.5 üst gole gidebileceğini düşünüyorum. Diğer karşılaşmamız ise Inter Turku Meryem maçı arkadaşlar. Yine bunda da 2.5 üst. Aslında şöyle de değerlendirilebilir. İki kombin, yani iki maçın ikisi birden 1 ve 2.5 üst, 1 ve 2.5 üst olabilir. Inter Turku Meryem maçı da 2.5 üst. Ben 2.5 üst, 2.5 üst şeklinde yapıp basit bir kupon gelirse gelir diye <clears throat> bugünlerde yapacak başka bir şeyimiz yok. Gelirse gelir deyip geçeceğim arkadaşlar. Ne dedik? Helsinki Jaro 2.5, Inter Turku Meryem 2.5 ama isteyenler 1 ve 2.5 üst şeklinde de değerlendirebilir diyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.